On. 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 On.
Usta.
On.
Usta.
Heh.
Ee, usta, e, sence doğru yapıyor muyuz bu işi?
Herhalde doğru yapıyoruz oğlum. On yıldır bu işi yapıyoruz. Piyasanın lideriyiz. Harikayız, süperiz, bebek gibiyiz. On numara, beş yıldızız.
Haklısın usta.
Hadi hadi, oyalanma. Gözlerini kapat ve kendini akışa bırak.
Olur usta.
On, on,
On yıldır festival yapıyoruz.
on.
Kısadan Hisse on yaşında. Onuncu yılımızda sürprizler ve yine yeniliklerle geliyoruz. Kısadan Hisse Kısa Film Festivali. Başka bir festival.